Bu hafta Aslan burçları için oldukça hareketli bir dönem olacak. Hava enerjisi etkisi altında olduğunuz bu haftada iletişim ve sosyal ilişkiler ön planda olacak. Özellikle Aslan kadınları çevresindeki insanlarla daha fazla etkileşim içinde olacak ve keyifli sohbetlerle enerjilerini yükseltecekler. Aşk ve ilişkiler alanında ise Venüs'ün İkizler burcunda olması romantik ilişkilerde canlılık ve heyecan getirebilir. Aslan erkekleri partnerleriyle derin duygusal bağlar kurabilecekleri bir haç yolculuğuna çıkabilirler. Sevgi dolu sözler ve jestlerle ilişkilerini daha da güçlendirebilirler. İş ve kariyer konusunda Merkür'ün Aslan burcunda olması, yaratıcı düşüncelerinizi iş hayatınıza yansıtmanız için size destek olacak. Aslan burcu bireyleri özgüvenlerini kullanarak büyük adımlar atabilir ve projelerinde başarıya ulaşabilirler. Özellikle liderlik vasıflarınız bu dönemde ön plana çıkabilir. Sağlık açısından Mars'ın Başak burcunda olması, fiziksel ve zihinsel sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğini işaret ediyor. Aslan kadınları yoga veya meditasyon gibi rahatlatıcı aktivitelerle streslerini azaltabilir ve iç huzuru bulabilirler. Aslan erkekleri ise spor yaparak enerjilerini dengeleyebilirler. Finansal durumda ise Satürn'ün Koç burcunda olması maddi konularda daha disiplinli olmanız gerektiğini vurguluyor. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak geleceğe daha güvenle bakabilirsiniz. Aslan burçları planlı ve düzenli bir şekilde bütçelerini yönetmeliler. Pleiades yıldız kümesinin etkisi altında olduğumuz bu haftada yaratıcılığınızı ve içsel parlaklığınızı keşfetme fırsatı bulacaksınız. Kozmik enerjilerin sizi sarmaladığı bu dönemde ruhsal olarak da yenilenme şansı elde edebilirsiniz. Bu enerjileri hissederek hayatınıza pozitif yönde dokunabilir ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Tüm bu astrolojik etkilerle birlikte Aslan burçları için tavsiyem, içsel güçlerini keşfetmeleri ve özgüvenlerini yükseltmeleridir. Kendinize inanın, hayallerinize odaklanın ve yaşamınızı istediğiniz şekilde yönlendirin. Bu hafta potansiyelinizi tam anlamıyla ortaya çıkaracak ve kendinizi daha da geliştireceksiniz. Unutmayın, siz ışığınızın en parlak olduğu zamanlardasınız. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.